2015 model Ford Focus 3.5 makyajlı kasa aracımızın orijinal şekilde beygir yükseltmesini yaptık arkadaşlar. Normalde Trendix paket bu 95 beygir. Şu an orijinal şekilde 115 beygir yaptık. Şöyle herhangi bir arıza yok, gayet güzel bir uygulama oldu. Orijinal şekilde yükseltilmesi yapıldı. Ayrıca bu aracın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasının sayfasından bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Orijinal alarmımız arkadaşlar. Çift kilitlemede kornamız arkadaşlar. Hayırlı olsun. 2015 model Ford Focus 3.5 kasa makyajlı kasa aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Diğer özellikleri gösterdik. Şimdi kumandanın cam açma kapama süresini kısalttık. Onu da gösterelim. Şöyle açmaya basıyoruz. Camlarımız dördü hızlı bir şekilde açılıyor. Müşterimize hayırlı olsun.